Evet, Peyvend'le Yeni Hayat programımızın bu haftaki konukları Yol Project'in solistleri Orçun ve Zeki diyormuşum.
Hadi be. Hanginiz büyük?
<laughs> Hanginiz büyük hep?
Hanginiz büyük? Bir büyüğe danışmak lazım.
Evet. Bu haftaki programımız onlarla beraber, herkese iyi seyirler diliyoruz. Herkese merhabalar. Bir Peyvend'le Yeni Hayat programımızda daha yine sizlerle beraberiz. Yanımızda tabii ki de biz şu anda Smak'tayız, Alaçatı'dayız, Smak Alaçatı'dayız ve yanımda Yol Project'in yakışıklı solistleri <laughs> Zeki ve Orçun bizlerle beraber.
Bana mı diyorsun?
<laughs>
<laughs> Yakışıklı solistleri. Çok iyi.
Şu an yol yorgunu olduğunuz için mi böyle? Neden? Çok yakışıklısınız. Size yakışıklı mı demiyorlar?
Canımsın.
Nedir yani?
Yahu.
Çok iyi girdin.
Ama böyle iyi girdin bak bir şey de
Programa çok iyi girdin.
Daha ne yapayım Orçun?
diyemiyorum biliyor musun?
Daha ne yapayım?
Vallahi ya. Ne yapıyorsun?
Ama yani şimdiki aklımız olsa yol ismini koymayabilirmişiz sanki yani.
Ne koyardın?
Sabit project.
Sabit.
Hadi bak, çok güzel bir soru bu ya.
<laughs>
Ne koyardın? Yol Project.
Yo yo.
Sabit project. Dur. Dur abi. Ya seyahat etme.
Yok. Pişmanlık yok yok.
<laughs> Yok yok hayır.
Yani yol koyduk diye sürekli yollardayız ama hafif yorucu oluyor.
Yollarda.
Your Project olabilir mesela.
Bugün şu anda bak 5 dakika önce benim kameraman Ersin, soyadı Çalışkan. Acayip çalışkan, yerinde duramıyor. Dedi ki tembel olsun çok isterdim dedi yani. Bak 5 dakika önce konuştuk bu muhabbeti.
Ha, ama öyle olmuyor işte. Öyle olmuyor. Yaptık bir kere, koyduk yol ismini.
Tamam değiştiririz ya, sıkıntı yok.
Ya evet.
Yok yok.
Yok yok biz böyle artık yollardayız, ne yapalım?
30 sene oluyor Peyvend.
Yok yok Project.
30 sene oluyor.
Aynen öyle. Kaç?
Yani işte
88 mi?
Evet.
Değil mi? Yanlış
90 yok.
Ya Orçun'un katılması 92 falan
hatırlamıyorsam.
Evet.
da
93'te başladık beraber.
o reşit oldu. <laughs> Yani ondan önce küçüktü.
Evet, 18 yaşıma bastıktan sonra.
Ben 88'de yani
88.
Yani Şubat Mart gibi 30 sene oluyor.
profesyonel olarak
Yani ikimizin beraber sahnede.
Müthiş bir şey ya. Nasıl bir istikrar gerçekten öyle yani. İnanılmaz severek yapıyorsunuz işinizi bir kere. Yani hani tamam şarkı söylemeyi seviyorsunuz ama o enerjiye nasıl yetişiyorsunuz?
ben başlayayım.
Hadi başla.
Ya mesela şimdi bak yoldan geldik değil mi?
En enerjik sahibi.
Yani ben ya mesela çekimden sonra gideceğim şu arkada hafif böyle bir şekerleme. Sahneye çıktığın zaman hikaye bitiyor bende.
Sen.
Yani benim kişisel olarak öyle. Yani çünkü orası ben eğlenmek zorundayım orada.
Aynen.
Çünkü insanlar eğlensin. Benim mesela birinci görevim o. Yani şarkı söyleyeceğim. İnsanlar, ben eğlenmeliyim ki insanlar eğlensin.
Eğlendiresin.
Orçun'unki azıcık daha farklı. O daha mutfak.
Hı hı.
İçeri arkası işte sesler. Abi kim ne çalıyor, ne yapıyor falan filan. Yani bir kontrol.
Aynen.
Yani bir şey var. Ama dediğim gibi ben çıktığım an benim birinci görevim, asli görevim şey.
Ben eğlenmeliyim ki onlar da eğlensin. Ve aşağı yukarı 200 250 gece falan yapıyoruz senede. Ben böyle çok falan dediğim, yani bak çıkana kadar değil, çıktıktan sonra. Yani çıkana kadar tabii diyorsun yani şimdi hani baba Bodrum'da evde oturup böyle bacaklarını uzatıp bir tezde denize bakarak birer yudum, bunun hayalini kuruyorsun ama sahneye çıkınca hikaye bitiyor. Benim öyle bir motivasyonum var. Ben çok eğlenmek istiyorum.
Ya bir de ya şöyle eğlenmek istiyorsunuz. Bir de ben mesela hiç sizi böyle aman ya dur ben bunu zaten iş olarak yapıyorum. Hani geldik de şurada işimizi bitirip gidelim dediğinizi ya da yani demiş gibi olduğunuzu hiç hatırlamıyorum. Çünkü her gelişimde sanki yeniden bir yeniden yeni şarkılar, yeni böyle bir ekip, yeni böyle bir enerji.
Yok.
Ben öyle hissediyorum. Yani ne yalan söyleyeyim. Hani sanki böyle yeniden sizi izliyormuşum gibi. Bak kaç sene olmuş.
Geçen ses doktorumuz da işte ortak İsmail Koçak, buradan da selamlar olsun. Ameliyatlar olduk ona. Onunla konuşuyoruz. Aslında bahsettiğin şeyin vücutta fiziksel bir karşılığı var. Yani biz sahneye çıktığımızda vücut bir şey üretiyor. Biz sahne bitiyor ve biz ona bağımlıyız aslında. Bize onu söyledi. Sahne bittikten sonra bir saat adrenalin tavan. O an her şeyi yapabiliriz. Yani öyle hani yorgunluktu bilmem ne falan asla yok. Çünkü tabii bunlar insanlar olduğu zaman sahne, yani bizim yaptığımız işin tek anlamı karşımızdaki insanların eğlenmesi. Ha, şey yalanını söylemeyeceğim. İster 5 kişi olsun, ister 500 kişi, öyle değil.
Yok yok, hiç alakası yok.
Yani belli bir kalabalık olacak.
Evet.
Sizin müziğinizi sizin için gelmiş olacak ve siz yaptığınız zaman karşılığını aldım. Yani çünkü o parçayı ben 1600 kez çaldım zaten sahnede. Artık beni heyecanlandıran kısmı sende uyandırdığı tepki.
His. Evet.
Tabii.
Tabii senin sahneye...
Ben onunla besleniyorum yani. Yoksa gitarda aynı soloları zaten atıyorum.
Tabii canım, kesinlikle.
Ha tabii ki gene keyifli. Dünyanın en güzel şarkılarını çalıyoruz.
Tabii.
Türkiye'nin en güzel şarkılarını çalıyoruz. Bunun tabii bir sevdiğimiz iş yani.
Peki jenerasyona göre farklı değişiyor mu bu şarkı? Yani hani bu artık Z jenerasyonuna, yani bu eski
Ha.
Güzel soru.
şarkıları da çalıyorsunuz ya çünkü.
Ben karamsarım.
Yani
Şöyle ben ama en son mesela Smak'ta geldiğim konserinizde gençlerin inanılmaz eğlendiğini ve bütün şarkıları ezbere bildiğini gördüm Orçun.
Ha.
İnanamadım mesela.
Evet.
Yani Michael Jackson'ın falan, yani o kadar Tarkan'ın eski şarkıları o kadar biliyorlar ki. Ve o kadar severek söylediler ki sizle beraber.
Onlar ben ailelerin de payı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ama genele bakıldığında yani yeni Türkiye'nin yeni günümüz müziğinde ben bir tık Hani karamsarım.
Hı.
Yani o rap tayfasında falan
Ben iki tık.
<laughs> İki mavi tık mı?
gibi. Çünkü müzikalitenin geri plana atıldığını düşünüyorum.
<laughs>
Mesela 90'lar, 2000'lerin başı. Şimdi ben size birkaç tane grup saysam. Mor ve Ötesi, Duman, Şebnem Ferah, Sertab falan. Hadi ondan öncesi Mazhar Fuatlar, Sezenleri söylemiyorum zaten ama.
Aynen.
Şimdi dinlediğimde insanların, gençlerin heyecanlandığı, genelinin heyecanlandığı müzik beni müzikal olarak çok tatmin ediyor mu?
Ya tabii elbette bizim şeyimiz değil yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bizim o heyecanlandığımız müzik ne vardı orada sizce?
Duygu.
Duygu değil mi? Yani o hissiyat, o söylerken ki
Ya bir de öğretmenim onu ne biliyor musun? Oradaki esas hikaye az tüketilmişlik vardı orada.
Evet.
Yani ben sana gelip diyordum ki işte ya Sezen'in yeni şarkısını dinledin mi? Sen daha Sezen, şimdi Sezen bunu koyduğu an 6 milyon insan aynı anda dinliyor.
Kasetini aldın mı?
Ve tık 3 gün sonra, 5 gün sonra, 10 gün sonra, 1 sene sonra şarkı tüketilmiş oluyor. Benim en büyük, yani bu hep bizde böyle hatırası olan şarkılara baktığın zaman hepsi çok güzel şarkılardı. Şimdi bugünün şarkılarında, yani mesela son 10 senenin şarkılarında, 10-12 senenin şarkılarında, 20 senenin şarkılarında bundan 30 sene sonraya hangi şarkılar kalacak merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Yani profesyonel anlamda merak ediyorum. Çünkü biz bugün hala işte Barış Manço'nun dönencesini söylediğimiz zaman tabii söylediğimiz zaman, dönenceyi söylediğimiz zaman işte arkada ne o?
Onu söyleyecektim şimdi. 30 sene önceki şarkıları şu an söylüyorsan aslında
Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Baba yani 82'de mi bilmem ne de filan o yılbaşı gecesi izledim onu ben ya. Ya ama şu anda çaldığım zaman millet uçuyor. Şimdi tabii ki her şey değişti. Yani babam gibi konuşmayayım yani. Hani kendi böyle eski büyüklerimiz gibi konuşmayayım. Ben şey merak ediyorum bir müzisyen olarak bundan 30 sene sonra bugünün üretilen şarkılarından kaç tanesi dinlenecek?
ne hale gelecek? Evet. Bir de ama şöyle, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa dedin ya, ya da atıyorum Dönence. O kadar farklı cover yapıyorsunuz ki burada sahnede.
Hı hı.
Onu sevmese bile insanın sevesi geliyor. Yani bak o çok sizinle alakalı bir şey bence.
Bir de
Yani sizi övmek için söylemiyorum, inanın.
çok teşekkür ederiz. Sahnede çaldığımız, barlarda yapmış olduğumuz şarkılarla sizin gün içinde kulaklıkta dinlediğiniz müzikler de apayrı.
Evet.
Şimdi her müziğin kendine göre yeri de var ama şimdi deminki konuyla ilgili mesela ben şunu merak ediyorum. Bizim repertuarda 10 yaşında şarkı var mı acaba? Mesela.
Evet.
Yani evet.
Yabancı veya Türkçe fark etmiyor.
Türk fark etmiyor.
Ve benim mesela bunu bir eşmem lazım. En yakın yaptığımız bir Melek Mosso'dan bir şarkı yapıyoruz.
Şey var ya,
Onu da o dönem biraz yoğunluk olmuştu Melek Mosso ile ilgili. Destek olalım amaçlı.
yüklenmişlerdi Meleğe.
Onun dışında Pinhani'nin bir şarkısı var ama bunların da 10 senesi var. Gene hani Yol Project sahnesi Türk müziği için bence burada hani kalkıp da beylik laflar etmiyorum ama biz sahnede o parçayı yapıyorsak o parça biliniyordur.
Kesinlikle.
Yani bizim kriterimiz o. İşte ben tabii, tabii,
Özellikle mi tercih ediyorsunuz? Sözünü kestim Orçun
Tabii aslında biz
tabii.
ama yani repertuarı
ticari bir şey tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
seçerken hani özellikle bunu mu tercih ediyorsunuz?
Ya illa şey değil, YouTube'da 100 milyon üstü tıklanmış olması lazım falan gibi değil ama bir kere bize uyuyor mu şarkı?
O şarkıları. Anlıyorum. Hı.
Biz parçaya demin dediğin gibi bir anlam katabiliyor muyuz?
Enerji katıyor muyuz?
Sağ olsun insanlar, ya insanlarımız sevdiğini, ya duygularını o kadar abartarak belli etmeyi seviyoruz ki abi orijinalinden iyi söylüyorsun.
Ama öyle, Türk insanı öyle yani. <laughs>
Ben tabii bunlar hep hani
<laughs> Tabii tabii. Bana şey çok dediler. Abi Joe Cocker'dan iyisin, Unchain My Heart'tan.
senin abi ne oldu, ten rengi niye değişti?
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten öylesiniz. Begüm de öyle.
Yahu canımsın.
Neden biliyor musun?
Vallahi bak Begüm şu an hazır olsa vallahi alacağım onu da yani.
Begüm, tabii.
Neden biliyor musun?
Müthiş
Begüm.
Çünkü şuradayız ya.
sesler ya. Anastasia falan halt etsin yani.
Ya kıyamam ya.
Bak
Gerçekten.
canlı olması bir kere çok önemli. Artı senin hangi şartlarda bizi izlediğin çok önemli. Yani elini almışsın içkini, bir beach'te misin? Bir çok sevdiğin bir gece kulübünde misin? Yanında en sevdiğin arkadaşların mı var?
Evet.
Bu
Oradaki müziği bağıra çağıra söylemeye başlıyorsun.
dertlerini bırakıp geliyorsun ya. Şimdi demek istediğim demin oydu.
Kesinlikle öyle.
Mesela
Kesinlikle.
Ya
şimdi siz bir metrobüste dinlediğiniz şarkının içeriğiyle buraya gelip bütün günün dertlerini bir yere bıraktınız ve eğlenmek amaçlı buradasınız. Dinlediğiniz şarkı arasında.
bir de tabii öğleden sonra 3'te aynı etki olmaz yani.
Evet.
Yani bak bir sürü yan öğe var onu destekleyen, o durumu destekleyen.
Eminim. Evet.
Öyle dediğin şey çok doğru. Bizim yaptığımız şarkılar İngilizce de olsun, Türkçeler zaten çok şey değil de özellikle İngilizcelerde mutlaka buradaki atıyorum katılımcı, yani misafirlerimizin %90'ının o şarkıyı bilmesi lazım. Yoksa biz Orçun'da 30 senedir ne şarkılar var, bayılıyoruz.
Bir anlamı yok tabii.
Böyle çalarken hala yükseliyoruz ama sahnede yapamayız.
Evet.
Satamayız onu çünkü.
Evet, evet. Yok.
Çünkü bir ticari kaygımız da var yani.
Bilmiyorum. Tabii ben buradan siz duyuyorsunuzdur. En arkadan bağıra bağıra söylüyorum. Size eşlik ediyorum mesela.
Ya
Yani
Ya aslında biz
işte onu ben görmemeye çalışıyorum.
o nokta. <laughs>
kendi ayağımıza da bazen sıkıyoruz.
Yani <laughs>
Bizim tüm esprimiz buradan da nasıl olsa bizi dinlemiyorlar, seyretmiyorlar.
biz bizeyiz.
Bizim tamamen esprisi biz çalalım, siz söyleyin.
Biz bizeyiz. Hadi o zaman <laughs>
Hadi ya. O kadar.
Siz mi söylediniz?
O zaman sen söyleyeceksin.
Evet.
<laughs>
Yemekler de çıktı. Valla Zeki hazır değil bence buna. <laughs>
Hep iş konuşuyoruz ya.
Var mı istek?
Gitar çok güzelmiş Orçun. Kimin gitarı o?
Repertuardan diyelim.
Rap.
Bu pandemide var ya ve hepimiz yattık ya.
Tabii. Siz yatmamışsınızdır kesin.
Nasıl yattık ya?
Siz koridorları dolaşarak şarkı söylemişsinizdir siz.
Kışın, hayır canım hiç.
Ama ben sizin canlı yayınlarınızı çok izledim.
Ya tabii ki canlı işte o böyle ben Bodrum'daydım, Orçun İstanbul'daydı.
Çok.
Zor şartlar altında hayatımıza devam ediyorduk. Şaka şaka çok güzeldi. Hayatımın en güzel dönemiydi de. Orçun o arada İstanbul'da ve girdi kapandı stüdyoya. Bir tane böyle çok minik bir stüdyosu var, çok tatlış. Orada böyle bir sürü yeni şarkı yaptı. Tek başına yaptı. Böyle besteledi filan. Ondan sonra gitti böyle çok usta müzisyenlerle kayıtlar yapıldı.
Çalıştı. Aynen.
Şarkılar çıktı. Ama bak mesela biz onları söylemiyoruz abi sahnede. Ya o
Sen kendi
Sıra gelmiyor.
kadar
albümünden de söylemiyorsun ama değil mi?
Sıra gelmiyor.
Şarkını, en son çıkardığın şarkıyı da söylemiyorsun.
tabii ya. Ya zamanında bir tane hani ilk bir single'ımız çıkmıştı. Onu bile söylem.
Evet.
Çünkü bizim orada yaptığımız iş öyle kaptırıyoruz kendimizi. Yani insanlar çok eğlensin aman.
Çok eğleniyorlar vallahi. Gerçekten öyle.
Yani bütün ülke.
Yani tabii araya sıkıştırılır da hakikaten ona şey gelmiyor, sıra gelmiyor. Biraz da bizim endişemiz galiba. Aman insanlar bildiği şeyler olsun.
Yani
Şimdi bizim parçamızı bilmiyor insanlar.
Evet.
Yani çoğunluğu.
bilmeyenler mi?
Acaba işte konsantre kaybolur mu? Şu şey çok önemli benim için mesela. Hani diyor ya mutfak kısmı. Şimdi ben program esnasında
Begüm gel gel.
sırayı ben belirliyorum. Başladık bir şarkıya mesela.
Bu halde.
Bak Begüm.
<laughs> Ama oraya hayır hayır.
Oraya.
Bana gel. Aslında bana gel. Bak çünkü bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bana çok böyle küçük bir şey söyleyecekler ama senin eşlik etmeni o
Ha öyleli.
O zaman hazırlanmam gerekiyor.
kadar çok... <laughs> Hayır bak o kadar çok istiyorum ki ya.
Ya çok iyisin, dur sakın gitme. Yoldan gelmiş gibi halim var.
Yoldan geldim yorgunum diyecek ama şu an. Hadi ne olur.
Beraber bir şey söyleyelim.
Begüm de olsun.
Çok güzel.
Tamam.
Evet. Hadi. Aa, söyle görsünler falan der gibi yalnız.
Ay.
Tamam mıdır?
Haydi. Yes.
Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Elleri ellerimden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlama duymaz artık, bir varmış bir yok oldu.
Bir yok oldu giderken bıraktı.
Giderken bıraktı, bütün renkler siyah oldu.
Renkler siyah oldu.
Üzülme, anla artık, belki de huzur buldu.
Anla artık dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inat.
Bak biz yoldan geldik, zorla bize şarkı söylettiriyorlar Begüm ya.
Ben anlamadım bunu.
Ya bağırmak zorunda kalıyoruz yani. Bak hiç hazır değilim, bilmiyorum. Hazırız.
Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu. Elleri ellerimden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlama duymaz artık, bir varmış bir yok oldu.
Giderken bıraktım
bütün renkler siyah oldu.
Üzülme anla artık,
belki de huzur buldu.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inat. Duysun seni dönsün diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Yok bir çaren anla, sakın uyanma, yıllara inat.
Aferin. Olabildiğince.
Teşekkür ederim. Süpersin ya. Harikasın Begüm'cüğüm. Ağzına sağlık.
Ya kızı yemin ediyorum böyle...
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir ses ya? Nereden buldun?
Benimki mi? <laughs> Çok güzel oğlum. Çok güzel sesi var ya.
Vallahi yani yemin ediyorum. Müthiş, müthiş yani.
Çok iyi.
Böyle kaymak gibi.
Tabii esas şimdi tabii şey var ya. Esas yeni elemanlarımız var.
Sürpriz mi?
Yo. Biliyorsun sen de Orçun'un oğlu.
Onu biliyoruz canım. Sürpriz deyince.
Ha, ama işte insanlarla da bu yaz başında.
Ama zaten uzun bir süredir yok muydu canım?
Yok.
Pandemiden sonra gelmedi mi?
Yok. Aslında geçtiğimiz yaz başladı aslında tam profesyonel olarak.
Tam anlamıyla.
Yani
Bu yaz yani
Yani
önceden gelip mesela
tabii.
pandemide falan vardı çünkü senin
bir
Bir iki şarkı.
artık yani.
iki şarkı söylüyordu gelip.
Tabii.
Şimdi artık Yol Project'in bir üyesi Berke Açı Bey, buradan selamlar. Vizeleri olduğu için gelemedi bugün. Aynı anda şeyde okuyor. Sabancı'da endüstri okuyor.
Evet, çok selamlarımızı iletelim buradan.
Endüstri mühendisliği.
Başarılar.
O tabii çok dinamizm getirdi. Yani ona da biraz yatırım yaptık sahnede.
Evet. Süper.
Repertuar anlamında gitar da çalıyor. Ama tabii vokal yani asıl Vokalist tarafı daha ışıltılı.
Çok çok ama bir şarkılar mesela Orçun'la ikimiz söyleyemiyoruz onu söylediği şarkıları.
Evet evet. Yani tabii.
Gerçekten mi?
O olmadığı zaman böyle çok kilit 6-7 şarkı olmuyor repertuarda.
Öyle bir...
Süper ya.
Bir de enteresan bir hafızası var.
Tabii.
Özellikle yabancı raplerde, işte mangalarda biraz dinliyor ve ondan sonra direkt alıyor.
Ezber olarak mı?
Dediği gibi yani bizim çok zorlanarak söyleyeceğimiz şeyleri çok rahat ve
Mesela geçen hafta Eli'de, Arnavutköy'de iki masa vardı. Bir tanesi böyle 6-7 kişi 19 yaşında. Bir tanesi içinde daha lisede okuyan falan vardı. Yani Berke için gelmişler falan tabii.
Berke için gelmiş iki masa var.
Çok büyük gurur ama bu.
Arkadaşları.
Evet.
İnanılmaz bir şey.
Yavaş yavaş biz de bırakacağız işte babasıyla.
Siz.
O çalışacak.
<laughs>
O çalışacak. Bize gönderecek paraları.
Tabii ne güzel yani, keşke öyle olsa da siz de oturduğunuz yerden diyeceğim ama yine siz duramazsınız, ayrı mesele.
Yok ya.
O işte adrenalin dediğim şey var ya, o bağımlılık yapıyormuş.
Ne? Evet o. Evet kesinlikle öyle. Bence sahne öyle.
Evet evet. Yani biz şimdi pandemide bunu iyice anladık zaten.
Alkışlar öyle yani. Evet.
Pandemide çalmayınca hayatımızın, ya benim için söyleyeyim tabii, çok ciddi bir manası kayboldu.
Çok büyük eksiklikti değil mi? Çok büyük eksiklik yani.
Ya mesela ben kendi adıma ben yani mutluydum mesela şarkı söylemediğim için ama sonra bir baktım aa hiç eğlenmiyorum ben.
İnanılmaz bir şey oldu.
Yani arkadaşlarımla falan takılırken düşünsene yani Bodrum'da yaşıyorum.
Ya anlamı oymuş demek ki senin için.
Kalkıyorum arkadaşlarla şunu yapıyoruz. Ya hayır ben eğlenmiyorum. Yani sahnede eğlendiğim kadar eğlenmiyorum. Ondan sonra insanlar bana diyorlar ki mesela abi işte şuraya gidiyoruz gelsene. Yok baba ya ben sahnede zaten eğleniyorum. Gece benden bir şey istemeyin yani ben gece hani televizyon bilmem ne oyun şunu bunu falan yapalım.
İnsanların eğlenmeye geldiği yerde zaten sen hem işini yapıyorsun hem eğleniyorsun aslında.
Aynen öyle. Ben pandemide şunu öğrendim. Evet benim eğlenmem için sahneye çıkmam lazım.
Kesinlikle. Süper. Bak bu pandeminin hepimize öğrettiği güzel bir şey var.
Pandeminin bana da yani mesela benim mottom işe yaramaktır. Yani kendimden gayrına bir hizmette bulunayım. Yani pandemi benden kısmen bunu en azından sürekli yapmış olduğum şeyi yapamadığım için aldı. Ama bunu böylesi krizi fırsata çeviren insanlar, onlara da hayranım mesela.
Tabii.
Yol Project online geliştirebilirdik. Ama biz hani çok da fazla ya neler bu gözler neler gör laptopa böyle çalıp <laughs> falan böyle.
<laughs> Ben gördüm yani.
Ya biz kurumsal iş yaptık laptopa karşı.
Ama evet biliyorum ama online yani siz online olmazsınız ya.
Değil işte, evet. Bizim işimiz
Sizi hissetmek
İşte olmuyor ki.
online, evet.
Olmuyor ki.
lazım yani.
İşte bizim
Yani
Hayır.
işimiz,
ya bak ben sana bir söyleyeyim mi? Online işte kurumsal bir gecede çalışıyoruz. İşte her bilgisayarın başında 250 kişi var. Ben dedim ki oradaki bütün kameraman kim var? Bak dedim şarkılar bitince hö diye bağıracaksınız. Bizi havaya sokmanız lazım. Yani şarkı bitiyor.
Ver gazı.
yani bizim müziğimiz kulaklığı alayım da koşu yapayım müziği değil.
Değil.
Ya bizde aktif içinde olman lazım, karşılıklı alışveriş. Ya ben bir kere beni dinleyenin gözüne içine bakmam lazım. Yani ha, o demin onu diyeceğim.
Kesinlikle.
Mesela işte çalıyoruz ya. Girdik şarkıya.
Herhangi bir gelen bir misafir şunu yaptığı an ben hemen şarkıyı değiştiriyorum mesela.
Onu yapan yoktur ya. O şarkı için
Var var.
Var var.
Var var.
sevgilisini arayan vardır yani. Bak ben sana söyleyeyim.
Yo yo var. Hemen hemen bir...
Yani aslında oradaki şaka şu. İlgi dağıldığı zaman yani insanlara
Evet. Toparlamaya çalışırsınız.
Tabii tabii tabii.
bakıyorsun işte o iletişim. Yani biz tamamen şey yapıyoruz ya bak ben veriyorum.
Hı hı.
Hadi alın siz de bana geri gönderin onu.
Aynen. Gönder. Aynen öyle.
Heh. Yani bunu yaparsak üf. Yani biz
Bir grubun amacı şey olabilir mi? Ertesi sabah kahvaltıda sesi çıkmasın.
tabii karşı dinleyenlerin oradan biraz peynir verseler.
Bizim çıkmıyor.
Heh.
Benim çıkmıyor şahsen. Benim arkadaşlarımın da çıkmıyor. Vallahi buraya ilk defa gelenler oldu geçen sene getirdiğim. Şimdi tırmalayarak sizi istiyorlar benden.
Geçen Bodrum'da bir düğünde çaldık. Sonra transferimizi yapan arkadaş sabah 5.30'da falan çıktık yola. İyi sabahlar falan dedim. Abi hiç konuşmayayım.
<laughs> Siz o doktora götürün bence onu.
Sizi dinledim de falan. Ha, sizi dinledim, sesim bu hale.
<laughs>
Bu aslında hani bir kısmın üzülüyor ama aslında işinde iyi yaptığın anlamına geliyor.
Evet, kesinlikle öyle. Şimdi Kerem diyecek ki hadi artık müzik çalamıyoruz burada, misafirlerimiz geldi.
Müzik.
Nerelerde çıkıyorsunuz? Burada izleyicilerimiz bilsinler hemen.
Tamam.
Cuma günleri Alaçatı'dayız.
Tamam, buradayız. Smak Alaçatı'da.
Smak'tayız.
Aynen.
İlk defa böyle bir şey yaptık kışın.
Evet.
Evet evet biliyorum. Ne zamandır ilk defa.
İlk defa.
Süper oldu.
Bekliyoruz.
Bize çok iyi oldu ama. Bize çok iyi geldi.
Evet. Evet, evet.
Yani biz İzmir'den çok rahatlıkla çıkıp gelebiliriz artık.
Biz İzmir'den kopamıyoruz ya. İzmir önemli.
Evet.
Eni'de çıkıyorsunuz.
Pazarları Eni'deyiz.
Tamam.
Arnavutköy.
Bu sene 2 gün sabit yaptık.
Arnavutköy.
Çünkü diğer günler hep özellikle cumartesi günü farklı yerlerde sahne almak bizim için yani kurumsal gecelerde
Kurumsal işlerde, düğünlerde gibi.
Kurumsal işleri daha çok hafta sonu mu yapıyorsunuz? Hafta içi var mı?
ya fark etmiyor işte.
Fark etmiyor.
Fark etmiyor ama mesela her hafta bir mekanda çalmaktansa 4 mekanda ayda bir çalmak daha avantajlı oldu.
Yani aynı mekanda çalmak. Mesela önümüzdeki hafta Moda Deniz Kulübü'ndeyiz. İşte ondan sonraki hafta bilmem neredeyiz. Yarın bir tane
Yüzünüz de eskimiyor. İyi oluyor.
kurumsal yani sabitleri azalttık.
Kesinlikle öyle.
Daha çok kurumsallara şey yaptık. En güzeli Yol Project sayfasında bizim haftalık bütün programlarımız çıkıyor.
Süper. Oradan takip edebilirler.
Aynen öyle.
Tamam.
Oradan çıkıyor. Oradan böyle bütün izleyicilerimiz takip edin. Gelin eğlenelim bak. Gelmiyorsunuz darılıyorum yani.
Instagram'dan falan da yapın. Çocuklar bu işleri yapın. Ben biraz uzağım ama
Halledin abicim. Yol Project.
Ben bırakayım size programı. Bence çok da güzel idare ediyorlar ya. Götürürler bence. Son gaz.
kıyamam ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Seviyoruz.
Ben de aynen sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizi eğlendiriyorsunuz.
Sen bir şey söyleyeceğim.
İyi ki eğlendirmeye devam edeceksiniz.
Yazdan beri nasıl vakit bulamadık da bir türlü bir araya gelemedik.
Yapamadık.
Bu ara bulduk ya.
<laughs> Ben vallahi bak bir sürü şey oldu hayatımda. Ona rağmen, bak her şeye
Hakikaten ha. Evet evet buradasın.
Bir tanesin, bir
rağmen çıktım geldim buradayım yani.
Canım benim. Çok seviyoruz.
tanesin valla. İyi ki varsın sen de.
İyi ki varsınız.
Sen de öyle.
İstanbul'da da İzmir'de de görüşeceğiz zaten.
Tamam.
Mutlaka
Evet, Bodrum bu
Bekliyoruz.
eğleneceğiz.
arada kışta da Bodrum'a ayda bir perşembeleri serpiştiriyoruz. Bodrum'u da es geçmedik yani.
Süper. Tamam, Bodrum'a tekneyle gidelim arkadaşlar.
Evet evet.
Belli mi olur belki Kadın Yelkenciler Kulübü'nün 3.
Ya
yılını beraber kutlarız.
Ya Allah versin.
ne kadar zor şartlar altında hayatımızı idame ettiriyoruz. Tekneyle gideceğiz Bodrum'a, evet.
Süper olmaz mı?
Ha,
Evet.
Kestik.
organize oğlum, organize.
<laughs> Organizasyon yap hadi.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, ellerinize, emeğinize sağlık, sesinize sağlık en önemlisi.
Seviyoruz.
Sevgiler.
Evet, bir Peyvend'le Yeni Hayat programımızda bu haftalık bu kadar.
Hoşçakalın.
Hafta yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.